Her kadın kırkından sonra yumurtalarını kaybeder mi?
Kadınların yaklaşık %1'i 30 yaşından önce yumurtalıklarını kaybedebilir. %10'u da 38-40 yaşından önce yumurtalıklarını tamamen kaybedebilir ve erken menopoza girebilir. Kadınlar bazen 50 yaşına kadar yumurtaları devam edebilir. Hatta 52-53 yaşına kadar yumurtalıkları devam edebilir. Fakat bunu yumurtaların kaliteli yumurta olduğu anlamına gelmez. Yani söylemek istediğim şu, 35 yaşından sonra yumurtalıklarda negatif bir durum oluşmaya başlar ve bu 40 yaşından sonra çok şiddetlenir. Bütün kadınlarda böyledir. Kadınların yumurta rezervi çok iyi olsa da, hatta polikistik overi bile olsa yumurtalıklarda mutlaka yumurtanın kalitesi bozulur, DNA'sı bozulur ve bunlar da negatif bir etki yaratır. Yani yumurtlaması devam etse bile gebelik oranları çok azalır. Onun için kadınların 40 yaşından 35 yaşından önce mutlaka çocuklarını doğurmaları ya da doğurganlıklarını tamamlaması gerekir.
Teşekkür ederim.